Başbakanlık görevini devralmasının ardından Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı görevini devretmek üzere bakanlığa giriş yaptı. Canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz. altmış beşinci Hükümet'te Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı olarak yer alan isim Ahmet Arslan'a devredecek. Binali Yıldırım görevini öncesinde Çankaya Köşkü'nde Ahmet Davutoğlu'ndan resmen Başbakanlık görevini devraldı ve hemen Ulaştırma Bakanlığı'ndaki devir teslim töreni için bakanlığa geldi. Canlı olarak getiriyoruz ekranlarınıza. altmış beşinci Hükümet'te bu görevi Ahmet Arslan sürdürecek. Ahmet Arslan'a devredecek Binali Yıldırım. Ahmet Arslan İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Deniz Bilimleri Fakültesi mezunu. Denizcilik Müsteşarlığı Daire Başkanlığı, Genel Müdür Yardımcılığı ve Ulaştırma Bakanlığı Demiryollar, Limanlar ve Hava Meydanları İnşaatı Genel Müdürlüğü görevini yürüttü. Devlet Hava Meydanları İşletmesi, T T Net ve Türk Lloyd'u Vakfı Yönetim Kurulu, TürkSat Denetim Kurulu, TOBB Denizcilik Meclisi üyeliğinde de bulundu.
Değerli basın mensupları, değerli mesai arkadaşlarım, uzaktan yakından gelen sevgili dostlar, bugün malumunuz olduğu üzere altmış beşinci Cumhuriyet Hükümeti e, oluşturuldu. Bakanlar Kurulumuz sabah saatlerinde e, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanarak e, biz de milletimize yeni dönemde görev yapacak, milletin hizmetinde olacak arkadaşlarımızı e, kamuoyuna tanıttık. Malum e, pazar günü yapılan olağanüstü kongre sonucu AK Partimiz delegelerimizin büyük bir desteğiyle bizi genel başkanlığa seçtiler, uygun gördüler. Bilahare Sayın Cumhurbaşkanımız e, hükümeti görevlendirme görevini Ahmet Bey'den sonra e, bize verdiler.
Biz de bugün hükümetimizi oluşturduk ve işe başladık. Allah hayırlı hizmetler yapmayı hepimize e, nasip eylesin. E, tabii bu bir bayrak yarışı. Bayrak yarışında zaman zaman bazı arkadaşlar e, bayrağı yeni gelen arkadaşlara devreder ama millete hizmet yolunda asla ve asla bir e, rehavet olmaz, bir e, yavaşlama olmaz. E, bu değişiklik sonucu uzun yıllardan beri demek ki AK Parti'nin ilk iktidara geldiği yıldan itibaren hemen hemen hükümetlerin birçoğunda on bir yıldan fazla bir süre, on iki yıllık bir süre içerisinde Ulaştırma, Denizcilik, Haberleşme Bakanlığı görevini sizlerle beraber milletimizin beklentilerini karşılayacak şekilde yapmanın gayreti içinde olduk. Bu bir devir teslim. Burada e, hizmetleri anlatacak değiliz. İcraatın içinden programı değil bu. Onun için e, görevi bugün gönül rahatlığıyla, huzurla, hiç arkamda bir tereddüt kalmadan uzun yıllar hem siyaset öncesi hem siyaset sonrası bu bakanlıkta genel müdürüm olarak e, Türkiye'nin temel altyapı projelerinin gerçekleştirilmesinde Marmara gibi, limanlar gibi, havalimanları gibi aktif görev yapan ve iki dönemdir de e, Kars Serhat ilimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil eden Ahmet Aslan e, kardeşimize bugün görevi veriyorum. Allah yardımcın olsun. Ee, Allah hayırlı uğurlu etsin. İnşallah bu bakanlıkta bizden devraldığın bu görevi iki bin yirmi üç hedeflerimiz başta olmak üzere milletimizin özlemini duyduğu güzel hizmetleri ilave ederek e, kutlu yürüyüşe devam edersin. Yani bu bakan başbakan oldu, torpilim var falan deme.
O iş başka, bu iş başka. <laughs> Öyle mi? <laughs> Torpil yok. Çalışmak var, koşturmak var, sonuç almak var. Evet. Onu artık nefesine bakacağız. yirmi üçe kadar mı ne? <laughs> Peki. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah ee, başarılı etsin. Tebrik ediyorum. Buyurun. Bir şey vereyim misin? <laughs> He? Ha, konuşmadan sonra. Buyurun. Bekleyin. Bekleyin. Konuşmadan sonra. Buyurun.
Efendim benim <clears throat> işimin zor olduğu daha konuşmaya başlarken ortaya çıktı. Ee, sizin gibi gerçekten e, bu alanda Ulaştırma Bakanlığı'nda e, çığır açmış, e, dünyaya mal olmuş projeleri bitirmiş bir bakanın başbakan olarak burada konuşmasından sonra e, söz almak gerçekten beni zaten terletiyor. Bunu söyleyeyim. E, herkes bilsin ki Binali Yıldırım'la çalışmak demek zaten terlemek demek. Hiçbir zaman torpilli olmak demek değil.
Fena değil. <laughs> Giriş fena değil. <laughs>
Elbette ki elbette ki şanslıyız, şanslıyız. Ulaştırma Bakanlığı'nı ve projeleri, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'nı ve projeleri çok iyi bilen bir başbakanla çalışmak elbette ki bir taraftan şanstır. Ancak çok iyi bilen bir başbakanın izinden gitmek bir o kadar zordur. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Başbakanımızdan Ulaştırma Bakanlığı bayrağını taşımak adına devralmış olmaktan gerçekten gururluyum. Bunu söylemeye gerek yok. Ben Sayın Başbakanımızla bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren tanıyorum, tanışıyorum. Ne mutlu ki meslektaşı idim. Ne mutlu ki sıklıkla onun ekibinde yer alabilme şansı yakaladım.
Yaşlanmışız.
Ve yine ne mutlu ki genel müdür olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu hedefler, Sayın Başbakanımızın bize çizdiği yolda yürüme şansı yakaladık. Elbette ki tek başımıza değil, bütün buradaki arkadaşlarla birlikte. İnşallah bu konuda hiç şüpheniz olmasın ki gecemizi gündüzümüze tecrübeli arkadaşlarımızla birlikte gecemizi gündüzümüze katarak sizinle birlikte ülkemizin dünyada yücelen ve yükselen bayrağını daha yukarılara taşımak adına mazlumlara ve mağdurlara tekrar umut olmak ve umudu devam ettirmek adına biz gayret sarf edeceğiz. Gerçekten işim zor, bunu biliyorum. Ancak sizi mahcup etmemek adına ekstra bir yüktür. Özellikle sizi mahcup etmemek adına da gecemizi gündüzümüze katarak inşallah insanımıza, ülkemize hizmet edeceğiz. Bu konuda kimsenin şüphesi olmasın diyorum. E, işimin zor olduğunu cümleyi kapatırken tekrar söyleyeyim. Biliyorum ama siz hep söylersiniz. İmkansız Zor gibi gözükebilir ama zor kolaydır.
Evet.
Biz inşallah im evet
Düzelteyim, zor olan hemen yapılır, imkansız biraz zaman alır.
biraz zaman
<laughs>
demek ki zamanla yarışarak onu da telafi edeceğiz.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, daha bugün yapacak çok işimiz var. Ee, buradan e, genel merkeze gideceğiz. Merkez Yürütme Kurulu üyelerimizin seçimini yapacağız. Bu vesileyle bugün Türkiye e, yarım asırlık bir ömrünü Türk sanayisinin, Türk ekonomisinin gelişmesine hasretmiş bakım insan, üreten, ürettiğiyle istihdam oluşturan ve on binlerce insana aş, iş imkanı sağlayan Kale Grubu Başkanı İbrahim Bodur Bey'in hakkın rahmetine e, uğurladık. Allah mekanını cennet eylesin, sevenlerine sabırlar ihsan eylesin. Ailesinin acılarını paylaşıyoruz bu vesileyle de. Bunu söylemiş olayım. Son sözüm şu. Değerli arkadaşlar, biz bu bakanlıkta ne başardıksa bu bakanlığın yüz bini aşan bir hizmet ordusu var. Onların sayesinde başardık. Yol boylarında bayrak tutan, gece karanlığında telsiz istasyonlarında Türkiye'nin dinleyen, kalbini dinleyen, hat boylarında, demiryolu e, hatlarında emniyeti sağlayan, çalışanından yöneticisine kadar bütün arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Onlara şükranlarımı sunuyorum. Siz Türkiye'nin yüz akı oldunuz. Türkiye'nin değil dünyanın gıptayla baktığı projelerin gerçekleştirilmesinde sizin de tuğlanız var. Sizin her birinizin büyük katkısı var. Bütün bu gayretleriniz için teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Bu çalışmalarda e, tabii ki zaman zaman bilerek bilmeyerek gönül kırmış olabiliriz. Ama bizim amacımız e, sadece bölünmüş yol yapmak değil, gönül yapmak, e, gönüllere de yol yapmak dedik. Üstad Neşat Ertaş gibi bu anlayışla çalıştık. Bundan sonra da aynı anlayışla çalışmamıza devam edeceğiz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Evet, teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Efendim,
Tamam.
efendim halkımızın
Kars'ımızdan dualar.
yok şeyine. Halkımızın duaları hep yanınızda ama isteriz ki bu yüz bin kişilik ulaştırma ailesi ve inşallah bölgemizi temsilen, Kars'ı temsilen, Kazmalı temsilen de odanızda duamız bulunsun. Duamızın hep yanınızda olduğunu bilin. Bunu arz ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.